Şimdi eğer pandemi olmasaydı geçen sezon biz kesinlikle ligi ya ikinci bitirirdik ya şampiyon bitirirdik. Çünkü namağlup gidiyorduk. Hiçbir sıkıntımız yoktu bizim. E, ama tabii ki bütün takımların, dünyadaki bütün takımların, bütün insanların yaşadığı sıkıntıları yaşadık. Ve ondan sonra tabii ki e, geriye bir düşüşümüz oldu. E, bu sezona başladığımızda da e, biliyorsunuz Avrupa Kupaları vardı. Ona göre hareket ettik. Orada tabii ki çok hem sakat verdik hem de pandemiden dolayı sıkıntılar yaşadık. Biraz önce de anlattığım gibi e, bayağı bir oyuncu arkadaşlarımız hastalandı ve e, sakatlandı. O zaman kadro dahi çıkaramadığımız günler oldu. Ama dediğim gibi ona göre hiçbir zaman pes etmedik. Ve sonuna kadar da buraya kadar da getirdik. E, gerçekten yani bence bu olağanüstü bir şey. Belki kimsenin beklemediği bir şeydi bu. Ve onu da gerçekleştirdik. Şimdi o maç bizim için hakikaten çok kritik bir maçtı. E, tabii ki herkesin konuşmaları veyahut da kendi fikirleri farklıydı yani o maçtan önce. Ama bizim bir tane gerçeğimiz vardı. Ee, insanlar bunu kabul etmiyorlar. Ee, bizim şimdi bir beşincilik hedefimiz vardı. Her takımın hedefi var. Bizim de beşincilik hedefimiz vardı. Ve mutlaka bizim oradan puan ve puanlarla ayrılmamız gerekiyordu ki beşinci olma şansımız olsun. E, galip geldik. E, işte bir puan öne geçtik. Ee, onun için yani dediğimiz gibi yani herkesin hedefin olduğu için bizim de öyle bir hedefimiz vardı. İyi de oynadık. Bir deplasmanda nasıl oynanması gerekiyorsa o şekilde oynadık. Ee, gerçekten takımımla gurur duydum o gün. Ee, çok iyi oynadılar. Çok iyi de bir galibiyet aldık. Bana göre Fenerbahçe e, Türkiye Ligi'nin en iyi kadrosuna sahip. Çok geniş bir kadrosu var. Çok kaliteli oyuncuları var. Yani oradan galip gelmek kolay bir iş değil. Hele hele son zamanlarda namağlup gidiyorlardı tabii ki. Ama biz arkadaşlarımızla bir araya gelip konuş, konuştuk ve bu maçı eğer alırsak biz veyahut da puan alırsak biz hedefimiz devam eder dedik. Ama kaybedersek öyle bir hedefimiz de kalmaz dedik. Ve o yüzden de iyi oynadık yani maça iyi konsantre olduk, iyi oynadık. Yani başka bir düşüncemiz yoktu bizim. Ee, tabii ki herkes farklı şeyler söyleyebilir ama biz kendimiz için, Sivasspor için, taraftarımız için o maçı biz oynadık. Ve iyi de bir skor elde ettik. Şu anda yolumuza devam ediyoruz. Son bir maçımız var. Kasımpaşa maçı. Kolay bir maç değil tabii ki. Yani biz e, büyük takımlarla oynadığımız zaman bir sorun olmuyor ama e, işte böyle oynadığımız zaman işte e, diğer takımlarla oynadığımız zaman bana göre daha iyi konsantre olmamız gerekiyor. E, çok daha iyi e, oyunun içinde kalmamız gerekiyor. Onun için de zor bir maç oynayacağız. Bunun farkındayız biz. Ligin son maçı olmasına rağmen zor bir maç oynayacağız. Zor olmasının nedeni E, Fenerbahçe maçına çıkarken e, altıya yakın eksiğimiz vardı. Şimdi o eksiğimiz sekize dokuza çıktı. Yani şu anda oynatacak fazla oyuncumuz yok elimizde. Zaten maçta da görecekler. Çoğu arkadaşlarımızı değişik yerde oynatmak zorunda kalacağız. Çünkü maalesef hem kart cezalısı olanlarımız var, hem sakat olanlarımız var. Onun için de bir sıkıntılı bir maça çıkacağız kadro açısından. Ama tek hedefimiz ama bu maçı kazanmak. Yani e, sakat olan arkadaşlarımızın yerine oynayan arkadaşlarımız da inşallah iyi oynayacaklardır mutlaka. Ben onlara güveniyorum. E, mutlaka iyi oynayacaklardır. Tek hedefimiz bu maçımızı da kazanıp ligimizi iyi bir yerde bitirmek, bütün amacımız.